Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda yine e, ekspertiz için araç bize geldi. Daha önce ekspertiz firmasına gitmiş, e, aracımızda e, değişen yok demişler. Sadece boya var demişler. Aracımızın çamurluğu değişmiş yeni parçayla. Podyamızda onarım var. Şasemizde de macunlar var. Şasemizde onarılmış. Airbag'leri de değişmiş. Aracımızın sağ taraf, sol tarafımız orijinal. Yalnız o tarafta sökülmüş şekilde boyalı. Aracımızın önden almış bir kazası var. Far ayakları falan hepsi tamirli. Aracımızın durumu şu an bu şekilde. Evet, aracımızın airbaglerine direnç atılmış. Şöyle parçaları gösterelim. Yani dirençle kandırılmış. Aracımızın şimdi airbaglerini söküyoruz kontrol için. Torpidomuzda kaplama
Muhammed Usta, torpido kaplama yapılmış. Muhammed Usta, görüyor musun?
kaplamamız, evet.
Bak, airbagler boşta, airbag'lere direnç, direnç koymuşlar e, airbag'lere.
Torpidomuz kaplama görebiliyorsunuz.
Muhammed Usta.
Şöyle arkadaşları da gösterelim. Ee, anlaşılıyor mu oradan bilmiyorum ama şu an bu şekilde. Görebilirsiniz yani torpidoda çıkma değişmiş. Evet arkadaşlar, aracın şoför direksiyon airbag'imiz şöyle gösterelim. Bak e, tamir olmuş. E, şu şekilde içi boşaltılmış. Sadece kandırılmış, takılmış tekrardan yerine. Evet.